Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm madene gitmek istiyorum. Maden. Şöyle. Kendim burada maden gibi bir şey kazmıştım. Ama taş bulamamıştım. Kazmayla devam. Buradan daha da aşağı iniyoruz. Tamam, taş çıkmaya başladı galiba. Çıkıyor, evet. Biliyorum ışık yok ama ne yapayım? Ben size kazıp geliyorum. Tamamdır, buldum. Lapis mi? Ne? İşte sonunda buldum. Sonunda. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın ha. Devamı geliyor sonra.
Demir bulmam lazım. Onun için daha da iyi. Bayağı kömür falan buldum bakın. Papağanım gitti, Allah kahretsin. Yorumlarda papağanıma rip yazın. Neyse. Bakın bakır külçesi buldum. Bundan bayağı iyi şeyler yapılıyor. Zırh. Bakır. Bakır ha. Bakır yanımda bir tane bakırım yok. O, o, o değil ki. Evet. Şimdi ben bu kaskı yapana ne olacak? Çok merak ettim. Kaskım ne olacak? Çıkmıyor. Hmm, saniye bari. E süper. Meşale artık ihtiyacım yok. Abi çok iyi bir şey bu. Kırabilirim. Bana acil bakır falan lazım. Bakırdan zırh. Ya kömür cennetine mi düştüm? Bir bitmiyor var ya. Bakır bakır. Önemli şu anda bizim için o. Eskiden hatırlıyorsunuz mu? Lapis çıkandan sonra oradan da elmas da çıkıyordu. Ah o zamanlar. Hemen yukarı çıkayım, bakırları eriteyim. Çok güzel bir zırh. Kesinlikle. Kalkan gibi ışık veriyor etrafa. Şu bakırları yak. Başka zırh yapabiliyor mu? Hala emin değilim. Kafalık yapabiliyorum sadece. Ama bana şunlar lazım. Göğüslüğü lazım. Pantolonu lazım. Baya çok ayakkabı lazım da bitsin. Kılıcı yapılıyor mu? Kesinlikle. Bu da onun kılıcı hali. Şey lazım sadece bana. Çubuk.
Bir dakika. Tamam. Kılıcı artık yapabiliyorum. Altı vuruyor yani. Benimki yedi vuruyor ama çok az. Yine de işe yarıyor. Bakın. Şimdi koyun falan. Köyden çıkıyordum aslında. Yani çok hasar vurmuyor ama yine bizi korumak için iyi bir şey. Ama buradan şey al. Balık tutarız. Aha. Ana yavrusuna bak. Çok güzel yere geldiğim belli. Ama şu anda bayağı bir yanında öyle bir yerde yapmışım ki evi. Bir dakika gel. Yeter arkadaşlar, sıkıldım artık. Kendim maden. Ben de kendim şey yaparım. Yeni maden bulurum, oradan oynarım. Oha. Al şunu. Al al al. Oyunun bir ejderhanın yüzünden olmasın. Al şunu. Al şunu. Al artık şunu.
Sabun şey olsun dedim Ramazan. Arada çay. Yoksa siktir kim vakti.
Ne bileyim. Test zamanı.
Arkadaşlar yapı buldum. Aralıksız beş saat koşuyorum. Sonunda bir şey buldum. Demir. Sakın burada kazmam kırılmasın. Burayı sömürmeden gitmem. Biraz ağaç kazıyım. Ondan sonra iş göreyim. Allah kahretsin seni. Ha, bu da yeni ağaç. Modun ekledi ya. Sonunda maden buldum. Sonunda. Sus lan. Ben bir eve gideyim. Şimdi diyeceksin, şimdi uzun yol bir daha mı gideceksin? Hayır.
Makinemizi şuraya koyuyoruz. Ondan sonra bir tane basıyoruz. Maden yazıyoruz. Tamam diyoruz. Tamam. Şimdi buradan da ya yanlış yaptım. Tamam, şimdi şuna basıyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz. Maden yazıyorsunuz. Tamamdır. Bir daha basıyorsunuz diyeceğim. Ne oluyor lan? Allah Allah. Benim çalıştı. Bakın. Dedim bir sorun mu oldu acaba, neden? Olmuyor. Eve gidelim. Oldu, tamam. Madene doğru ilerleyelim biraz da. Demir kazalım, ondan sonra da videoyu bitireyim artık. İyice sinirlendim. Buraya girdik. Şimdi bu yukarıdaki. Karışık bir maden kendisi. Daha nereden çıktığım belli değil.
Bu da buraya gidiyor. Şu taraf da şu tarafa gidiyor. Ve burada hiçbir şey yok. Garip bir maden. Bir yani demir var ama en iyi tarafı orası. O. Ama hiçbir şey yok. Maden gibi değil. Sadece delik. Uuu. Aha. Hiçbir şey yok, tamam. Kömür şu anda önemli, neden sormayın. Demirleri eritmek için, yemek pişirmek için. Tamamdır. Öbür bölüm daha iyi madene giderim. Yatağı buraya. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Şu koyunu kesmeden video bitiremem. Biraz yemek kes.
Görüşürüz.